Milletimize ödemeyi borç bildiğimiz duygularımızın şükrünü eda edebilmek için yeni bir mesuliyet hattında bir parti kuruluşundan çok daha fazla, bir parti iradesinden çok daha fazla bir iddiayı biriktirebildik. yirmi sekiz Ekim'de Ankara'da memleketimizin yarınları için bir meşale yakabildik. Hep birlikte. Toplanamaz diyorlardı, toplanabildik. Dolduramazlar diyorlardı, doldurabildik. Başaramazlar diyorlardı, başarabildik. Teşkilatlanamazlar demeye başladılar. Teşkilatlanabildik. Türkiye'nin her yerinde bayrak sallayamazlar diyorlardı. Bayrağımızı şerefle dalgalandırabildik. Altı ayda Artvin'den İzmir'e, Edirne'den Hakkari'ye, Erzurum'dan Muğla'ya memleketin her karışında varız diyebildik. Birlikteyiz diyebildik. Biz bir memleket yolculuğuna seksen beş milyon ailemize sarıp sarmalama iradesiyle kavuşabildik. Altı ayda parti teşkilatlanma süreçlerini tamamlamış, kongre takvimini bitirmiş, büyük kurultayıyla seçime girebilme hakkını organize edebilmiş olarak yirmi Nisan'da bu salonda toplanabildik. Başladığımız gün gibi coşkumuz. Allah'a hamdolsun. O gün verdiğimiz sözün, o gün kalbimize düşmüş niyetin, o gün uykusuz gecelerimizin bize buldurduğu imkandır. Millet sinesinde teşkilatlanabildik. Milletin kalbinde kendimize, iddiamıza, irademize müstesna bir yer bulabildik.